Tayland'a geliyorsunuz. Vize derdiniz yok. Uzun kağıt işleriyle uğraşmanıza gerek yok. 30 baht adaya geçiş için şahane.
Hello.
Hey, what's up?
Hey, good.
Hey. Şimdi şuradan bir tane timsah eti alacağım. Ne güzel kaşlarım var öyle. Adanın güzeli. Bu nasıl bir suyun rengi? Bu nasıl bir temizlik? Ne giriş ücreti var, ne bir şey var. Herhalde 30-35-40 bahta çözersiniz diye düşünüyorum. O zaman hazırsanız adanın başka yerlerine doğru hep birlikte geçelim. Herkese Pattaya şehrinden selam arkadaşlar. Tayland aynı zamanda adalarıyla da meşhur bir ülke. Bunu biliyorsunuz. Ve bugün Pattaya şehrinde bulunan adalardan Koh Larn adasına geçiş yapacağız. Bugün benimle beraber adayı keşfedeceksiniz. Nerede konakladım, kaç para ödedim, orada scooter kiraladığımda scooter'a kaç para ödedim, ne yedim, ne içtim, Pattaya şehrinden Koh Larn adasına nasıl geçiş yaptım ve vapura kaç para ödedim, ne kadar sürdü, kaç çeşit vapur var gibi gibi bir sürü soruya cevap bulacaksınız. Eğer zaten bunu da beğenirseniz, bu sürecin nasıl gittiğini, adayı da beğenirseniz siz de aynı şekilde beni takip edebilirsiniz. Bütün detayları zaten videonun açıklama kısmında veriyor olacağım. O zaman hazırsanız geçelim. Arkadaşlar şimdi şurada bir tane saat kulesi var Pattaya. Kocaman Pattaya Hollywood yazısı gibi yeri <laughs> görürsünüz. Şurada da saat kulesi var, tamam mı? O saat kulesinin oradan şuraya geliyorsunuz. Hadi birlikte süreci yapalım. Bakın biletler 30 baht. Adaya geçiş sadece 30 baht arkadaşlar. Sawadee krap. Can I have one ticket? 30 baht bu arada gayet uygun adalara geçiş için. ขอบคุณครับ ขอบคุณครับ. Biletimiz ise bu şekilde. Yan tarafta da aynı şekilde bilet satan yerler var. Burası 150 baht ama bunlar hız yapan abi, speedboat olarak geçiyor. Bak şurada fotoğrafları var zaten. Birazcık daha böyle private diyebileceğimiz bir olay var. Ve bu 10-15 dakikada sizi adaya götürüyor. 30 baht adaya geçiş için şahane. Şimdi şuradan dümdüz ilerliyorum. Muhtemelen şunlar speedboat abi zaten götürenler. Bakalım bizimki nasıl olacak? Ne kadar sürecek? Ne kadar konforlu? Onun da detaylarını video içerisinde veriyor olacağım. Abi hız yapanlar muhtemelen bunlar. Birazcık daha özel, kişi sayısı daha az ve olabildiğince uygun fiyatlı seçenekleri bulmaya çalıştım ki eğer siz de buraya gelirseniz siz de aynı şekilde şeyler yapabilirsiniz. Otelle alakalı da detayı oraya geçtiğimde size gösteriyor olacağım. Şu mavi olana geçiyoruz abi. Aha adam ne biçim akıyor. Oh, bless you. Oh maşallah. Bu abiye de muhtemelen biletimizi veriyoruz. ขอบคุณครับ. Vapurumuz bu şekilde. Vay. Kaptan Sparrow'un vapuruna geldik. Şöyle biraz içeriği gezelim beraber. O millette yemek var. สวัสดีครับ.
Hoppa. Arkadaşlar herkese Koh Larn adasından selamlar. Adamıza vardık. Su acayip temiz görünüyor bu arada. Bunun gibi bir sürü yüzebileceğiniz sahil alanları var. Hepsini tek tek keşfedeceğiz. Şimdi buradayız. Buradan otelimize doğru geçmemiz lazım. Bu arada Tayland'a geldiğinizde şöyle bir güzellik var. Adalara vesaire geldiğiniz noktada birçok otel sizi gelip bulunduğunuz noktadan motosikletle veya arabalarla gelip alabiliyorlar. Otele götürüyorlar. O yüzden onlarla WeChat uygulaması üzerinden iletişime geçebilirsiniz veya booking yaptığınız web sitesi üzerinden iletişime geçebiliyorsanız o şekilde de iletişime geçebilirsiniz. Şöyle söyleyeyim, vapur 1'de harekete geçti. Buraya gelmemiz 1.45 falan oldu. Rahat bir şekilde geçti, konforlu bir şekilde bir problem yaşamadık. O yukarıdaki buluşma noktasına doğru minibüste geçiyoruz. Yanınızda kesinlikle nakit para bulundurun çünkü burada ATM yokmuş para çekmek için. Minibüs şoförü enteresan bir şey, gelin tamam sıkıntı yok dedi. Muhtemelen bizden para almayacak. Bu da bizim böyle günün güzelliği olmuş oldu. Kral adam ha, hakikaten bizden para almadı. Bedavaya geldik buraya. Aha, bizi bununla almaya geldiler. Şimdi bununla otele doğru geçeceğiz. Ada sahillerinde bekliyorum.
ไปหน้าเซ เว่นมี ที่ หาดตะแหวนที่ เดียว แล้วก็ถ้าตรงนี้จะเป็นตู้กรุงศรีกับ
Şarkıyı da bilmiyorum ama. Otelimize geldik arkadaşlar. Otelimiz burası. The Rest Hotel diye. İçerisi tatlı bu arada. Why? <laughs> Neyse detayları şimdi birazdan geçeriz. Şu arkadaş gelsin. Check-in'imizi yapalım bir.
Your passport.
ID? Thai ID?
ดีก็ได้
Okay.
Thai ID? You have Thai ID?
Yeah, I have license.
เอ๊
See?
ภูมิใจกับใบขับขี่มาก
Ya Taylandlı adam duruyor bu. Tayland kimliğimiz var kardeşim, ehliyetimiz var. O da bir kimlik yani. Scooter 300. Can you make it 250? Discount?
ลดไม่ได้อะพี่
<laughs>
พี่ไอ้นี่ไงจริงๆถ้าเกิดพี่มา เร็ว ตอน เช้าเงี้ยมันก็ มันค้างคืนมันก็ประมาณ400 อะไรเงี้ยถ้าเกิดพี่ มาแต่เช้า แต่ถ้ายังแบบว่าบ่าย แล้ว อะไรอย่างเงี้ย ไม่ได้ปล่อย
Pazarlık yapmaya çalışıyorum da yiyecek mi bakalım. Motosiklet kiralamayacağız. Motosiklete 300 baht çektiler. Dedim bana 250 bir yap bacım şunu, düz hesap. Galiba bizimkine ucuz bir yer önerdi motosiklet için çaktırmadan sessiz bir şekilde. Başka bir yerden ucuza kiralayacağız galiba, dur. Şimdi odaya doğru götürüyor bizi. Kim bu yakışıklı? Benmişim. Sıcaktan da tipim kaymış zaten de. 9 numara. Açalım bakalım. O da kendi haline güzel bir yatağımız var. Temiz aynamız, saç kurutma makinemiz, küçük mini buzdolabımız. Bakalım içi boş, suyumuzu koyarız, bir şey olmaz. Kıyafetlerimiz asacak yerimiz var. Burası nereye bakıyor? Diğer binaya bakıyor. Ondan sonracığıma duş içeri bir girelim şöyle.
Banyo. Bak pislikleri var. Duvarın rengi. Fanımız. İçerisi lavabomuz, tuvalet, duşumuzu da burada alabiliyoruz. Buraya bir gece 2 gün için ise 770 baht verdim. Adresini videonun açıklama kısmına bırakıyor olacağım. Motosiklet kiralamaya geçtiğimizde orada devam ederiz. Kadın şey demiş, 300 orası istiyordu otel. Motosikleti bir günlük kiralamaya. Diğer yer burada dışarıda 250'ye bulursunuz falan. Şimdi oraya bakıyoruz. Etrafta şöyle kafeler var güzel. Yani bulamazsak çok yürümeyeceğim. Bizimkine diyeceğim gel dönelim. Oradan kiralayalım yani 300'e. Şimdi otelimize geri geldik. Buradan kiralayalım. You are the best. <laughs> Kadın bizi geri yolladı ya. Şey dedi, azıcık daha yürüyün, azıcık daha, azıcık. Biz zaten çok yürümedik. Bir 100 metre anca ya yürüdük ya yürümedik. Birazcık daha yürüyün aşağıda, orada göreceksiniz. Daha ucuza oradan alın, oradan alın falan yapıyor. Bir tane yer bulduk. Şurası daha aşağıda. Telefon numarası var. Olur da gelirseniz 250 bahta kiralıyoruz. Şunu verecek bize. Şimdi şurada bir tane sahil var. Oraya doğru geçmemiz lazım. Uy, let's go. Bacaklarım sığmıyor şu an motora. <laughs> Az kaldı. 1.8 kilometre. 4 dakika kaldı. Oh my god. Vay. Samae sahiline doğru geldik. <laughs> Acaba nasıl? Fotoğraflarda çok güzel görünüyor, merak ettim. Manzara mutlu etti. Dur bakalım. Su tertemiz ha. Ben şuraya doğru geçeceğim. Vay. Ama yine de size şurayı bir göstermek istiyorum. Suyun temizliğine bakın. Şuraya doğru gidelim bence. Suyun berraklığı, rengi, temizliği muhteşem.
Hello.
Hey, what's up?
Hey, good.
Hey. <laughs> Bu tarafta çok rüzgar yok, dalgalı olduğunu da düşünmüyorum. Bir gittiğimizde görmüş olacağız. Tayland'a geliyorsunuz, vize derdiniz yok. Uzun kağıt işleriyle uğraşmanıza gerek yok. Şöyle muazzam suların olduğu bir adaya geliyorsunuz. Çok cüzi miktarları adada konaklıyorsunuz. Abi şu suyun berraklığına bakın. Abi su aşırı temiz. Bir şey söyleyeyim mi? Geldiğime buraya şu anda bile daha yeni yeni keşfediyorum. Bir sürü buranın sahili var. Geldim ve şimdiden fazlasıyla değmiş bulunmakta. Daha gezip göreceğim bir sürü yeri var buranın. Onun hepsini de beraber keşfediyor olacağız aynı zamanda.
Mikrofonu bıraktım. Ses biraz rahatsız edebilir. Umarım çok etmez. Ve suya doğru bir adım atalım. Su sıcacık biliyor musunuz? Hiç soğuk değil. Tayland'da böyle bir güzel bir adaya gelseniz abi, burası size totalde sadece bu odada konaklamanız bir gece 2 gün için 1500 baht işi tamamen çözersiniz yani. Şuranın güzelliğine bakın. Kavga gürültü yok. Ekstra böyle bağırtılı bağırtılı müzikler yok. Etrafta sizi rahatsız eden tipler yok. Suyun temizliğini zaten görüyorsunuz. Abi şahane ötesi. Diyecek başka hiçbir şey yok. Muhteşem ötesi. Size bir şey söyleyeyim mi? Su şahane güzeldi. Takipte kalın. Daha gideceğim birçok yer var. Videolarımı bilgilendirici buluyorsanız ve aynı zamanda da güzel şeyler paylaştığımı düşünüyorsanız kanalıma da abone olmayı ve beni desteklemeyi unutmayın lütfen. Çünkü benim için çok değerli. Su bu arada tuzlu yani. Sizi bir şekilde yukarı çıkartıyor. <laughs> Geldiğimiz sahilin adı abi Tien Nara Beach. Google Maps'te Tien Beach olarak geçer. Şimdi biz burada yukarıya manzara izleme noktası var. Oraya doğru motosikletimizi süreceğiz. Ondan sonra yemek yemeye geçeceğiz. Yine oralarda zaten buluşuyor oluruz. Yarın sabahtan da tekrardan diğer sahilleri ve adadaki diğer yerleri keşfetmeye yarın sabah tekrar devam edeceğiz. Çünkü şu an saat 4.30'a doğru geliyor. Size buradaki sahilin güzelliğini göstermiş oldum. Ek bilgi olarak abi şunlara 100 baht alıyorlar. Bazısı 50, bazısı 100. Normalde bizim ihtiyacımız yoktu. Net oturmak istedi buraya ama şurada çantanızı bırakıp ağacın kenarında da havlunuzu atıp kalabilirsiniz. Senin ne güzel kaşların var öyle he? Kim yaptı sana o kaşları? <laughs> Ne güzel kaşların var öyle. Adanın güzeli. Oy. Şimdilik bu güzelim sahilimize veda ederek nereye geçiyoruz? Manzara izleyeceğimiz noktaya doğru geçiyoruz. Bugünün en güzel yanı ise abi tamamen bulutlu olması. Çünkü güneşli olsaydı muhtemelen yanardık. Ayrı bir enerjisi olurdu muhtemelen güneşli olsaydı. Böyle daha parlak olurdu su, daha böyle canlı olurdu. Elmas gibi parlardı ışıl ışıl ama olsun, sıkıntı yok. Bizim işimize geldi aslında birazcık böyle bulutlu olması. Şahane bir manzara. Sawadee.
Kafeler de var buralarda. Vay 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 vay. İnşallah yakıtımız bitmez. Yakıtımız şu an bitmek üzere. Acayip bir yokuş vardı. 100 metre yukarısı zaten o manzarayı izleyeceğimiz nokta olduğu için dedik motoru orada bırakalım. Arkadaşlar olaya bakın. Şahane ötesi. Wow. Çıktığıma hakikaten değmiş oldu. Wow. Tayland'a gelirseniz, eğer Pattaya Chonburi tarafına gelirseniz kesinlikle buradaki adaya geçmeniz lazım. Bu manzarayı görmeniz lazım. Vay. Diğer tarafa geçeceğim. Şurası da sahil bu arada. Gerçekten çıkın gelin. Bangkok merkezde bulunan ana tren istasyonuna gidin. Ondan sonra vapura atlayın 30 baht. 30 bahta adaya geçersiniz. 700-750 bahta konaklamanızı yaparsınız. Belki daha da ucuza bulabilirsiniz erkenden rezervasyon yaparsanız. Üzerine de 500-600 liraya da karnınızı doyurursunuz. Abi bu işi totalde 1500-2000 bahta bir gece ikili günlüğüne çözersiniz. En azından gelin şu suyun temizliğini gördünüz, manzaraları gördünüz. Gelin farklı bir yerin tadını çıkarmış olun. Vize yok, hiçbir probleminiz yok. Ben şimdi aşağıya doğru iniyorum, motosikletime doğru. Sonra oradan da yemeğe doğru kaçacağız. <laughs> Tabii ki bu süreçte yemeklerin ne kadar olduğunu da benimle birlikte görmüş olacaksınız. Kaç para verdim, ne yedim onları da size tekrar anlatacağım. Oraya doğru geçerken de tabii motorumuza petrol atacağız birazcık. Petrol ne kadar koyduğumuzda ve bize kaça patladığını da söylemiş olurum. Böyle kafanıza güzelce bir bütçe hesaplaması yapıyor olursunuz. O yüzden hiçbir sıkıntı yapmayın. Olabildiğince bütün detayları vermeye çalışıyorum size. Aşağı inmişken de böyle yine şahane bir şehir manzaralı bir yer karşılıyor bizi. Abi petrol alacağımız yerler makineler nakit alıyor. Dolayısıyla şöyle sağda solda satanlar var. Bir şişesi 50 baht. 50 bahtı ateşledik motorumuza. Şimdilik otelimize devam. Oradan da yemeğe doğru geçeceğiz. Şu an saat akşam 6'yı 10 geçiyor ve yemek zamanı. Muhtemelen ne yapacağız abi? Şu an burada bir market varmış. Bir yerden yiyecek bir şeyler alacağız. Bütçenize uygun olarak benimle birlikte ne yapabilirsiniz, ne yiyebilirsiniz onu görmüş olacaksınız. Olayımız bizim ne? Olabildiğince az masraf, güzel vakit geçirmek. Dolayısıyla yemeğe çok fazla mekanlarda para harcamamak lazım. Deniz kenarında yiyip vesaire falan. Onu da yapabilirsiniz eğer bütçeniz varsa tabii ki ama ben bütçemi sınırlı tutmaya çalışıyorum ki herkese ulaşılabilir olsun. Bakalım ne var ne yok alacağız, evimize doğru geçeceğiz. Etrafta gördüğünüz üzere bir sürü restoran var. Solda, sağda, yol üzerinde, otel sonrasında.
Çok güzel yemek kokuları geliyor. <laughs> Etrafta bir sürü farklı satıcı var abi. Kızartmalar, meyveli smoothie'ler, böcük var. Hadi kap. Timsah eti yemek isteyen varsa timsah eti de yiyebilir arkadaşlar adalarda. Tavla kap 35 baht. Ve şimdi şuradan bir tane timsah eti alacağım. Timsah eti hiç yememiştim.
Barbecue, not spicy.
Barbecue. Barbecue not spicy. Tayland'da adalarda timsah eti yemek de varmış. Bir tanesine 35 baht vereceğim şimdi. <laughs> Bayağıdır pizza canım istiyordu. Şöyle orta büyüklükte olanını alacağım. 99 bahta Hawaii tarzı pizza aldım. 99 bahta. Birazdan ablamız hazırlamış olacak. Buraya tekrardan geleceğiz. Şimdilik siparişimizi verdik. Başka yerden başka şeyler bakmaya devam edelim. Tavla kap 40 baht.
40 บาท
This
20.
20, yisip. Bir tane ananas alıyoruz. Şuna 40 baht vereceğiz. Bu şekilde 40 baht arkadaşlar bu. Nete de bu şekilde turşu aldık. Buna da 40 baht verdik. Canı ekşi bir şeyler istemişti. Arkadaşlar bu da en sevdiğim kızartmalardan bir nevi sigara böreği gibi düşünebilirsiniz. Spring roll diyorlar. Sebzeli olanını alıyorum. İçerisindeki karışımları şu şekilde hazırlıyorlar. 5 parçasına 50 baht vereceğim. 50 bahtlık spring roll'umuzu da aldık. Birer tane de tavuk butu alacağız kızartma. 30 bahttan 60 baht. Tavuklarımız ısınıyor. Aynı zamanda bir de ne aldım abi? Sticky rice dedikleri ekmek gibi yiyorsunuz koparıp koparıp. Şu şekilde. İki tane tavuk butu, iki tane de pirincimiz 80 baht. Şimdi bir de pad thai almak istiyorum abi, karidesli. Ondan sonra da içecek alırsam bu iş tamam olur. Karpuzlu smoothie alacağız. Bir tanesi 40 bahtmış. Çünkü soğuk soğuk şöyle bir rahatlatsın bizi, iyi geleceğini düşünüyorum. Karpuzlu smoothie'miz de hazır. 40 bahtlık. Şöyle bir düşündüm. Pad thai alarak fazla zorlamak istemiyorum. Eğer olur da acıkırsam ki zannetmiyorum. Tekrardan çıkarım, bir şeyler bulurum. Çünkü Tayland sürekli aktif bir yer. Bir tane de şöyle Fanta aldık. 3 tane de su aldık abi. Onlar birazcık pahalı tuttu açık konuşmak gerekirse. 70 baht istedi. Ama olsun, yapacak bir şey yok. Bir daha buradan markete falan gitmek istemedim. Buradayken alayım dedim. Ama normalde bunu bir marketten alsanız 7-Eleven gibi herhalde 30-35-40 bahta çözersiniz diye düşünüyorum. Bugünlük güzel. Şu an saatimiz 7.30. Ben burada smoothie'min keyfini çıkaracağım. Ananasımın keyfini çıkaracağım. Birazcık dinleneceğim. Erken yatıp erken kalkıp sizin için çekim yapmaya devam edeceğim eve geçmeden önce. O zaman yarın görüşürüz. Herkese ikinci günden selamlar arkadaşlar. Otelimizdeyiz yine ve Deliler gibi uyudum. Zaten şu an gözlerimin altı, yüzüm şiş şiştir muhtemelen. Acayip sağlam uyudum. Akşam 9.30'da yattım. Sabah 8'de falan uyandım. Şu an saat sabah 9. Hava yine bulutlu. Bu çok iyi açıkçası. Otelimizin fiyatına kahvaltı da dahilmiş bu arada. Bak şöyle bir çayımız var. Şöyle bir portakal suyumuz var. Burada ondan sonra yağlarımız var. Portakalımız var. Çileğimiz var. Burada da kahvaltı tabağımız var. Kahvaltı sağlam görünüyor. Ben şimdi kahvaltıya zıplıyorum. Vay! <laughs> Çok güzel bir manzaraya geldik yine. Bir şey söyleyeyim. Denizi görünce şu an aşık olacaksınız abi. Kesinlikle bu adaya gelmeniz lazım. Hazırsanız döndürüyorum kamerayı. Bu nedir ya? Bu nasıl bir suyun rengi? Bu nasıl bir temizlik? Ne giriş ücreti var, ne bir şey var. Gir çantanı ağacın altına koy. Şezlong almak zorunda değilsiniz. Eğer şezlong alacağım diyorsanız 50-100 baht alabiliyorsunuz. Ama zorunda değilsiniz. Kimse gelip sizi şunu yemen lazım, bunu içmen lazım diye zorlamıyor. Öyle bir kafa yok. Huzur yani. Gel çantanı koy. Bir şey almana gerek yok. Git 7-Eleven'den içeceğini, yiyeceğini al. Gel buraya abi. Ağacın altına, direğin altına koy bir yere çantanı. Gir, yüz, takıl. Kimse kimsenin eşyasını zaten çalmıyor. Of. Su çok güzel be. Arkadaşlar burası Taven Beach olarak da geçiyor aynı zamanda. Şimdi bu Taven Beach'in oraya indik. Şöyle upuzun gidiyor. Zaten birlikte yürüyeceğiz. Burada market alışveriş alanlarımız var. Kıyafet olsun, jet ski alanlar olsun mesela. Onlar hakkında sizlere bilgi vermek istiyorum. Biz şimdi şuradan bir kahve alalım. Hem size kahve fiyatını da göstereyim. Hem otel hem de aynı zamanda kafe içerisi. Sawadee krap. Şurada fiyatları görebilirsiniz. Can I have ice americano? Nete'de Pure Matcha aldık. Totalde 190 baht vereceğiz. Herhalde kahvemizin en güzel yanı bardağı abi. <laughs> Çünkü çok acı. Bayağı acı yapmış. Ben biraz daha yumuşak içim kahveleri seviyorum. Normalde Tayland'ın kahveleri şahanedir ama bayağı acı yapmışlar. <laughs> Şimdi ben kahvemi içiyorum. Ondan sonra yolumuza devam ediyoruz. Buraya geldiğinizde buradaki sahilde cam gibi suyu tertemiz, haberiniz olsun. Woo! Su şahane, su şahane.
Az önce size burayı şu yukarıdaki yerden göstermiştim. Şimdi biz şöyle market tarafını size hızlıca göstereceğiz. Ondan sonra başka ne var ne yok, onları da birlikte bakıyor olacağız.
But the price is I can make a special price นะ
Okey. Bir tık indirim yaparız diyor. Paketler bu şekilde, aklınızda olsun. Jet ski, snorkel, sea walking, bu tarz aktivitelere 3150 baht. Bu tarz paketleri içerisinde dahil olanları görüyorsunuz. Fiyatlar bu şekilde. Öyle. Burayla alakalı size bilgi vermiş oldum. Fiyatlar nedir ne değildir paket olarak. Burada kıyafetler var. Eviniz için hediyelik eşya, aksesuarı. Simit isterseniz yüzmek için benim gibi alabilirsiniz. Yine burada elbiseler falan var marketlerde. Meyveler var. Ne diyor mesela, 50 bahtmış şöyle bir meyve alırsanız. Fiyatları görün bu arada ben muhabbeti tutarken.
15 to 20.
Aa, we don't have much time, we have to go. Ha, burada da paketler var, görebiliyorsunuz. Ben şöyle videoyu sabit tutayım. Siz durdurun, ona o şekilde bakın. Eğer oradan alırsanız, şu çokundan alırsanız burada tuvaleti ücretsiz kullanabiliyorsunuz. Aynı zamanda da şezlonglarda da ücretsiz kalabiliyorsunuz. Aklınızda olsun. Okey. ขอบคุณครับ. İsterseniz kızarmış yemekler de var bu şekilde. สวัสดีครับ. Taze. Her şey gördüğünüz gibi yani. Bak, suların içi taze. Ondan sonra burada pişiriyorlar. Papaya salat var. Steam rice 20 bahtmış. Fried shrimp diyor 200 baht. Ondan sonra yukarıda var yine 80 baht. Yine burada ana yemekler var. 200-300 bahta. Fiyatları da yemekleri de göstermiş olalım bu şekilde size. Aynı zamanda bu pier'e gelirseniz burada 7-Eleven var. Oradan da kendi alışverişinizi yapabilirsiniz. Ama nakit bulundurmaya tabii ki önem gösterin 7-Eleven'da. Şimdi Tao Yai Beach'e doğru geçiyoruz. Bu tarz aktiviteleri rahat rahat yapabilmeniz adına muhakkak motosiklet kiralamayı unutmayın. Size çünkü büyük kolaylık sağlar. Bütün beachlere rahat rahat ulaşım sağlarsınız. Hafiften yağmur çiselemeye başladı bu arada arkadaşlar. Güzel sezonlar böyle Ekim, Kasım, Aralık, bunlar tam zamanı Tayland'a gelmek için, aklınızda olsun. Muhtemelen şu aşağısı sahil arkadaşlar. Suyun görüntüsü yine şahane. Turkuaz renk. Herhalde burası da otel olmalı burada kalabilmeniz için. Oh, yağmur güzel güzel geldi. Su cam gibi. Yani buradan temizliğini görebiliyorum. Aha, bayağı küçücük bir alan bu arada. Yani kendinize özel bir alan istiyorsanız burası şahane. İşte burası Thai Yai Beach. Oh, su çok serin. Buranın girişinde daha çok taş var. İçerisi acaba kumlu mu bilmiyorum ama su yine mükemmel bir temizlikte abi.
Huu! Etrafta rahatsız eden hiçbir insan evladı yok. Aynı zamanda tertemiz, sigara kokusu yok. Etrafta gördüğünüz izler pati izleri. Şöyle kuzuların izleri. Bak çantamı oraya bıraktım. Kimse gelip demiyor ki Eren şuradan şezlong satın almalısın. İşte vereceksin 1000-2000 lira ve 10.000 liralık yeme içmen lazım. Öyle saçma sapan muhabbetler yok. Bak arkadaş da buraya oturmuş. <laughs> Bir arkadaş da orada yüzüyor, bana el sallıyor. Az önce şey demiştim çünkü dedim su ne kadar temiz ve güzel değil mi dedim. O da diyor, oh diyor çok iyi. Şimdi içeride yüzüyor orada. <laughs> O su çok temiz be. Yani benim gördüğüm şu an harita üzerinde 5-6 tane böyle beach noktası var. Belki daha da fazla olabilir. O yüzden buraya gelmenizi şiddetle tavsiye ederim. Kesinlikle gelin, görün buraları. Ve ucuz konaklamayı gördünüz, kahvaltı dahil içerisinde motosikleti ucuza nasıl halledeceğinizi söyledim. Benim adımlarımı adım adım takip edebilirsiniz. Zaten bütün otel detayını, motosikletin detayını vesaire hepsini paylaşıyor olacağım sizlerle. O zaman hazırsanız adanın başka yerlerine doğru hep birlikte geçelim. Oy, my cap! Şapkam uçtu. <laughs>
You should come this cafe first. I broke it. But it's already broke, by the way. Ta-da!
Motorumuzu şu aşağıya bıraktık. Ne kadar görebiliyorsunuz bilmiyorum ama şu an bir nevi şey gibiyim böyle Büyükada'dayım. <laughs> Büyükada'dan da Bostancı Maltepe tarafını görüyor gibiyim. Manzara güzel ya. Burada bir şey söyleyeyim mi? Çadır atmak keyifli olabilirdi ama yasal değil tabii ki. Hey! <laughs> Şimdi otelimize doğru geçelim tekrardan. Orada devam ediyor olacağız. Motorumuzu bırakmaya geldik şimdi. Okey. Okey, anlaştık. Bu ablaya gelirseniz okey 250 bahtta size motosiklet kiralarım diyor ki aklınızda olsun. Kapanka. Hiç sıkıntı çıkarmıyor abla. İstediğiniz kadar petrolle geri bırakabilirsiniz. O da problem değil. Bu arada size verdiğim fiyatları bütün hep baht olarak veriyorum. Çünkü hepiniz az çok ekonomi bilgisi olan Türk lirasının ne kadar oynak olduğunun farkındadır. Güncel kur araştırmanızı Google'a girip ona göre hesaplamanızı kendiniz yaparsınız. Dün aldığımız ananas hala bereketli, hala yiyoruz.
Koh Larn adasındaki günümüz bu kadar. Umarım videoyu beğenmişsinizdir. Olabildiğince size detay vermeye çalıştım. Nerede kalabilirsiniz, motosikletinizi nereden kiralarsınız, kaç paraya mal olur, yemekler, pazar yerleri vesaire vesaire size bir sürü detay vermeye çalıştım. Sahilleri de olabildiğince göstermeye çalıştım. Tayland içerisinde oldukça fazla video mevcut. Onlara YouTube kanalımdan ulaşabilirsiniz. Umarım videoyu beğenmişsinizdir. Vaktinizi ayırıp beni izlediğiniz için teşekkür ederim. Başka Tayland videolarıyla gelmeye devam edeceğim. O yüzden YouTube kanalımı takipte kalarak güncel olarak Tayland içeriklerine ulaşabilirsiniz ve ilerleyen süreçlerde başka ülkelere de tabii ki gideceğim. O zaman bir sonraki videoda görüşmek üzere. Kendinize iyi bakın.